İhsanoğlu son derece mütevazi, Ali Cenap ve çelebi ruhlu bir bilim insanı olarak temayüz etmiş, bölgesel ve küresel meseleleri çok yakından bilen, yetişmiş ve donanımlı bir değerimizdir. on yıla yakın sürdürdüğü İslam İşbirliği Kalkınma Teşkilatı Genel Sekreterliği görevinde çok başarılı olmuş ve milletimizi layıkıyla temsil etmiştir. Sayın İhsanoğlu'nun bugüne kadar siyasetle organik bir bağının olmadığı, milletine ve devletine uluslararası görevlerde ve üniversitede hizmet ettiği hepimizin malumudur. Orta Doğu ve İslam ülkelerini çok iyi tanıyan, bu anlamda uzlaşan Sayın İhsanoğlu'nun bölgesel sorunlarının inanılmaz oranda fazlalaştığı bir dönemde Cumhurbaşkanı olması Türkiye için bir şans olup hepimizi sevindirecektir. on ikinci Cumhurbaşkanı adayımızın mutabakata dayalı olarak belirlenmesi, demokrasi kültürümüz olduğu kadar milli birlik ve kardeşliğimizi de güçlendirecektir. Türkiye'nin Musul Başkonsolosluğu IŞİD militanları tarafından kuşatılmış, aralarında bebek ve kadınların da bulunduğu kırk dokuz kişi rehin alınmıştır. Bu esnada hiçbir çatışma yaşanmamıştır. Bu durum bizce manidardır. Konsolosluğun emniyetini sağlayan özel hareket unsurları tek kurşun dahi atmamıştır. Anlaşıldığı kadarıyla A K P'den Musul'a giden emir de bu yöndedir. Sayın Başbakan, soruyorum sana, bunlar senin için bir anlam ifade ediyor mu? Bayrak inmiş, vatan işgal edilmiş, insanımız rehin düşmüş, bunlar sana bir şeyi çağrıştırıyor mu? Musul düşerken, Türkmenlerin kanı sel gibi akarken sen para mı sayıyordun, para mı sıfırlıyordun, evladının bir türlü anlamadığı lisanla rüşveti mi gizliyordun? Başbakan Erdoğan IŞİD'e terörist diyememiş, dememiştir. Çünkü Başbakanın IŞİD'e karşı geçmişten gelen gönül borcu, hoşgörülü ve sıcak bir ilgisi vardır ve her şey ortadadır. Başbakanın işitme zorlukları varsa kendisine yardımcı olayım, IŞİD B O P'un kundağında gözlerini açan bir terör, terör örgütüdür ve Irak'ın yanında Türkiye'ye de saldırmıştır.